I let myself in, wish I had a choice, gotta save my
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün hastayım. Ama yine de video çekmeye çalışıyorum. Bir abonenizi ve bir yoruma geçmiş olsun yazarsanız sevinirim. Bir de hangi sınıfa gidiyorsunuz arkadaşlar? Ben 5. sınıf. Neyse yapalım. Hastayım, kusura bakmayın da. Abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimin abone olun. Bunu başarabiliriz. Bu oyunu eskiden çok oynardım. Vay. Vay Allah. Ya nasıl ya? Aa, özür dilerim. Aa, bu oyunu eskiden ne oynardım ya? Eskiden çok oynardım. Bir 2020-2021 yıllarında çok oynardım. Çok eğlenceli bir oyundu. Dur, beni öldürsün mü? Asker de yakışıklıymış ha. Kel kafalı ama. Oy kel kafalı. Oo.
Şu parayı da alayım. Ha, tamam şimdi. 50 saniye kaldı, eyvah hızlı ol. Ne haber polis amca? Parayı almam ben. Yoktu. YouTube çekince geçtik lan. <laughs> Oğlum bu oyunu da eskiden oynardım lan ben. Ya var ya. Oğlum dur bir lan, bunun YouTube'unu çekerim ha. <coughs> Diğer videomu video sonunda söylerim. Şimdi de söyleyebilirim. Uçurtma şu kapıyı. Yok. Düşen yollarda bizi kaydırdın ama kendimiz. Şarkıyı tamamen salladım ha. Ha 8 dakika oldu sandım videoyu. Bir an şeye bakınca 5 dakikadayız daha. Ay 6. dakikadayız. İyi beni görmüyor Tosbik. Ben oraya nasıl geçeyim? Bana diyorlar guli guli guli.
En iyisi biz reklam bitir. VNP. <laughs>
Bob Favorino,
Şu o adama bak ya, bu kas. Çok görünmez kardeş. Bak şu adam gibi kasları kimse bulamıyor. Ya hay anam. Valla. Kim yaptı lan? Kardeşim yaptı. Ya. Kardeşimin hepsi suçu. Tarık gider misin? Ne olur. Bir de gelmiş osuruyor. Heh. Şu kel kafalı abimize bakın. Ay be. Arkadaşlar bu arada ben yapmadım. Ben osurmadım. Kardeşim osurdu. Ya sen de bir geçem. Anam. Ya hayır ben bittim. Osuruk. Ama ben o osuruk gücünü açtım. Nasıl oluyor? Yeşili dönüp osuruyordu değil mi onda? Osurmadı ama. Tıpkı az önce kardeşimin osurması gibi. Üe. Arkadaşlar pardon, hastayım da. Hasta hasta sizin için video çekiyorum. Bu son deneyişim. Bu da olmazsa videoyu bitiriyorum. Ne haber kamera abi? O kel kafaya bak.
Bana diyorlar goli goli golik. Bir tane kardeşim var benim Tosbi. Arkadaşlar onu biliyor musunuz? Oğlum bunların hepsi niye kel kafa? Bak bu da kel. Bana diyorlar. <laughs> Arkadaşlar bunun bir tane <coughs> durun bir dakika. Durun bir. Bunun bir tane bölümü var. Oh, bitti. What the? Oy. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim 1000 abone olmak. Diğer videomda Among Us. Kaç gündür Among Us çekmiyorum. Hoşçakalın ve bay bay.